Deniz, rahat olduğun, düşündüğün, istediğin pozisyona geç oyna ya.
Bence lane'i bozmayalım.
Mid'e kop mu aldım acaba?
Adamlar iyi.
Olabilir.
Killer maymun.
Aynen. Mid.
Kop'un ikisini dodge'layamıyor diye biliyorum ben ağaca dönüşerek.
Şansı yok.
Şuradaki varsayı beş dakika sürdü.
Mesela ben offlane'de olsam buraya sentry koyarım.
Adamların bütün kuleleri falan kestik biz aşağıda mesela şuradaki varsayı.
Aha.
Aha geldi.
Dövelim abi. Mid o zaten. Güzel olur. Danberk niye bıraktın? Bekliyor diye mi dedin?
Kanka görmüyoruz orada beş kişi çıkarsa.
Hadi.
Doğru diyorsun ya. Mantıklı oyun. Zaten dayanı yedi.
Aha M K şey.
Aldım ben. Ben geri döndüm kanka.
M K carry Ricky mi mid? Hmm.
Aha. Geçiyor mu ben?
Fark etmez.
İyi bence, gel istersen.
Size size ezecekse maymun de değişelim.
Sen bilirsin.
Beni eziyor. Ben erkeğe karşı güçlüyüm de.
Ulan döveyim derken ben daha çok dayak yedim.
Doğru mu?
Gel o zaman.
O zaman bir tango attın ya.
T P ile gel istersen.
Atacağım kanka.
T P atabilir onlar da.
Yürüyerek gel o zaman. Ben şu an bir direğim var.
Orb of Venom var bunun.
Ama Ultimate'in midi zayıf değil mi?
Ben itiyorum her türlü şeye. Lane'e.
İyi kanka, burada zaten fight'tan ziyade burada push oynayacağız seninle. Doğru mudur?
Evet evet pull push pull.
Kanka dikkat et, çok damage yeme.
Tamam. Yok.
Yani
City'm var zaten ya.
Ben on oldum bile bastım.
<laughs>
Bir daha dolar.
Misleme ama ya. Beleş, beleş klip kaçtı.
neyse de kaçırmadık ya. Neyse lane geliyor.
Vurduk bunu harbiden. Çok iyi.
Sen tango falan çek.
Çektim çektim.
Lane de bizde. Çok güzel abi şu an.
Ben maymunu kuruya kestim.
Aynen.
Sen bu çocuğa beyinsiz gibi vurabilirsin kanka böyle.
Öyle yapıyorum zaten ya. Birisi de öyle beyinsiz gibi vuruyor.
Abi, çok iyi abi.
Tamam, en az ölmem iyi. Sıkıntı yok.
Ha, öldüm herhalde ya burada.
Yetişirsem T P ile. Sonu yok, sana bana attı.
Sıkıntı yok.
Enes'e bak blokluyor.
Enes öldü. Aha.
Hem salim var. Onu al benden.
Kanka çok stack var üstünde. Şöyle geri yap.
Senden alamıyorum hatta.
Tamam.
Beni de kesti mi?
Öldün mü?
Galiba beni de kesti mi? Ah, ondan sonra gitti. Bütün lane sende. Oranın X P'ini alacağım, o güzel. Bir şey istiyor musun Beyza?
Kanka.
Şu an değil.
Çektim burayı buraya. Çek.
Öldürdün ya onu. Yok yok yok.
Kanka geri dönersem ölürüm lan.
Aa, stun'ın geldi. Stun'ın geldi.
Ha, onu, onu bekliyorum zaten de.
Ama çok slow'sun.
Ne oluyor abi?
Hiç geri dönmeyecektim ya sen yok demesen.
Aynen.
Biraz seni dinledim de kafamı karıştırdın.
Ben sana yok geri dön dedim ama. Zaten dönsen kaçardın ya.
Yok ben kendi kendim ayar, ayarlamaya şey yapıyordum.
Harbi mi? Tamam. Bunlar artık beyni bıraktı bir kenara, sadece Q sp- şey spamliyor kanka. Kill spamliyorlar.
Çok creep var şu an. O zaman kutuda şey yapalım bu sefer.
Ah!
<laughs> Bana itmeyen ver diyor.
Kanka bir dört olsak iyi ya.
Değil mi? Tamam tamam sen bak ki.
Enes bu tipi unutma Enes. Bunun öcünü alacağım senden.
Bu örtümsü ya.
Çok güzel.
Lane gidiyor ama.
Devam. Bunu da devam.
Devam devam. Stun'ım geldi. Kaçamaz zaten. Çok güzel.
Bir pull atarsam mükemmel olur kanka.
Koşuyorum kanka.
Çok creep var. Bu creeplerin birinde yapabiliriz. Benim şu bitince.
Tamam.
Pullamış.
Kanka gelmiyorum, sen gelin mi?
Gel abi bana doğru gel.
Tam krepleri bıraktım. Dikkat et. Kestin kestin. Bu da öldü.
B'ye biraz vuralım bari ya bu kadar kadar.
Direkt stunlayacağım.
Yok. Çok iyi kanka.
Çok iyi abi. Keşke bir potum olsaydı sana şu an basmaya ya.
Evet güzel olurdu.
Ben bir runlara koşuyorum.
Evet. Koş abi koş. Bunları da alırsak mükemmel olur.
Runlar runlar runlar. Aynen.
Ben de gidiyorum, ben de gidiyorum bunlara. Canberk.
Çok creep kaçırdı ya Mert.
Deniz sende bubble var mı? Seninkini alacak mısın?
Buradan da aldım runu.
Beyler şey M K bir iki nasıl?
Tipimi atayım da.
Gelene gollayabiliriz.
Ya bu hero değil ya. Bu hero değil ya.
Gerçi canı yok pardon.
Yok geliyor şimdi potum.
Ben, ben göstermiyorum.
O farmlasın kanka. Mana botum geliyor benim.
Maymuna gank geleyim mi? altı level'ım ben. Laps diye.
Kanka geliyorum şimdi tekrar.
Tamam.
Ama slow'unu bekleyelim.
Hadi go.
Go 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 go.
At her şeyi, at her şeyi, at her şeyi.
Devam devam devam.
Diğerine de devam. Aa, atamadım. Foga girdi.
Deniz bana bot basacağım.
Enes.
Ha, al
Şey,
Çok koşuyor kanka.
sana bir, bir fruit basayım.
Öldüm geliyor. Çünkü yaklaşacak zaten kendisi. Foga girdi, slow atamadım.
Çok, çok güzel rotasyon be.
Deniz yürüyebiliriz istersen beraber.
Gel yürüyelim. Yere gömülmesi var onun ama bana at bakalım.
Buraya vardı diyor.
Ona go.
Aha bak bak. Saldım sana.
Geleni oynadık bir daha.
Nerede o Enes? Nerede o Enes? Hah, hadi bakayım.
Hatta kanka sen altı o.
Hadi bak.
Ben ikisine hiç dokunmuyorum senin.
Geldi.
Go'ladık.
Ne biçim damage ya.
İstediğinde go'la.
Canberk arkandayım bu
Tek
Go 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 go.
arada.
yetti.
Ya ya kaç.
Değerli.
Bir tane pull at. O M K'ya tekrar yapabiliriz ya. Ben güçlüyüm.
Yapacağım. kırk sekizde yapacağım.
Beyler.
Burası motor oldu zaten ya.
Ricky'ye fokus. Ricky'ye fokus abi.
Çocuk altı.
O zaman ben bir dans çektim Deniz. Onun gelişine yürüyorum ben de mid'e doğru.
Kankam gelirse bir daha.
Deniz de yalnız safe oynaman lazım. Bak canın az.
Burası eksik, haberiniz olsun.
Aa, uzaktayım zaten.
Bir tane ward'ın varsa şuraya falan atabilirsiniz.
Aslında vardım var Deniz, vardım var. Beklemeye gerek yok aslında.
Kanka bak bırakmamışlar ki base'e çekeceğim de.
Arkasından geldim.
Okey.
Yok.
Ha görüyor musun burayı? Bir dakika. Çok geri
Görüyor musun?
T P atabilirim.
gitti.
Burada ward var, görmüyor musun?
Burayı
Aşağısı var bana.
Gör kırsana.
görüyorum. Nasıl?
Sentry diktim vardı, kıramadım diyorum. Al bak.
Burası eksik beyler, haberiniz olsun.
Ha vardım yukarıda mı? Özür dilerim.
Safe oynayın.
Ben dediğini duymadım.
Evet. Vur bir tane, ben de vuracağım. Ya üf, hakikaten öf ya.
Hüseyin sen bence aşağı falan git kanka. Ezin. Midi falan ez.
Bir tur daha bekliyorum hani gelirse diye. Aa burada el.
Kanka
Misleme artık. Anana söveceğim ama ya.
Yok yok.
Aa, tepe var mı? Tepe var mı? Tepe var mı?
var. Attım abi. Kaç abi? Çok hızlı çocuk.
Ben atmadım o zaman. Tamam, ben durdurdum. Ben durdurdum.
Ben attım ben attım.
Deniz buna yapar mıyız bir şey?
Go sen silence'la gir, ben de atlayacağım.
Atlar mısın?
Ki.
Ben base'e gidip yukarıya gideceğim o zaman. Haste var aşağıda. Çok güzel.
Alayım ben ona.
Al.
Ya Brist hiç kasamadı bak.
Biraz da kahve motor olsun.
O Brist'i şey e, gidip orada rahat kasabilirsin.
Koşuyorum üstte doğru o zaman.
Tamam.
Keşke Ahmet sen gelmeseydin ya. Çok iyiydin üstlerinde.
Birisiyle geldim, gelen var mı?
Benim tipim yok.
Yok benim T P'm.
Tipim yok Deniz.
İyi ya, döndüm.
Ama birisinin hiçbir şey yok kanka. X dört level. Farmı da hiç yok.
Kuleyi alıyorsun galiba. Burayı bulamıyorum.
Beyler.
Aha. Sana. Geliyorum sana.
Oynarız. Ultim var.
Attım geçtim ya.
Sür üstüne. Sür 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 sür. Attım silence'ı da. Bir silence da buna. Şöyle bir de şu.
<laughs> Ricky bitti abi.
Mana falan alın abi üstünüze.
Ben base gidip geleyim ya, fullenelim.
Ben base'e gidiyorum beyler. Görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Keseriz. Yaklaşabilirsem.
Güzel slow.
Donu olmadığı için abi midde.
Manam yok hiç ya.
Demek çıkaramıyor Ricky. Canberk güzel geldin la.
Oğlum Grim gerçekten lane winner bir hero ya.
Ben sana geliyorum, sen bana geliyorsun.
Yok
Ben tankım, sen
Aynen.
bir şey ya.
kes.
Takım oyunu.
Kanka bence arcane çek ya. Ya da Midas'a yaklaşmışsın, çek Midas.
Var ama.
Ya, ya çok yakınım kanka. Dakika on üç gibi biter Midas'ım. on iki buçuk gibi. Ben kuleye vuruyorum ya.
Biz bunu sen al. Botulum var.
Deniz bu arada ben arkandayım.
Alırım.
Olası bir girişimde. Ama dört level'ım, onu da unutma.
Kanka sal agroyu, sal bana.
Ben runlardayım.
Bak Ricky buraya gelirse.
Regen var. Ah gitti.
Buna girer miyiz?
Go.
Koşuyorum. Herkes size koşuyor şu an.
Sentrim var. Şey, sentrim diyorum da attım.
Ben niye silence'lıyım abi?
Şeyden smoke da. Of, oğlum kaç kişi geldi lan buraya?
Kanka olay o değil ya. Salak gibi silence attı, kesemedim adamı ya. Dust da vardı.
Dust bastım da yetmedi.
Hayır ben de bastım.
Yani.
Olay o değil oğlum. Silence'dan çıkamadım ki.
Şey şey o smoke var ya onun şey, oradan çıkmadı.
E tamam abi, anladım ya.
Kanka aa burada az iki tane kreb alacağım kanka, alabilirsem.
Heh, aha var. Sentry'leri var. Aferin Mert. Bravo Mert.
Üste T P atacağım. Hayır koptu diye öldürtmedi ki beni.
Ben tepe atabilirim ama.
Geldim geldim, ben keseceğim o üsttekilerin hepsini.
Güzel güzel güzel.
Son iki yüz benim. Buraya bitiririm.
Çok güzel Deniz.
Deniz yukarıya
Fortify bastım ama yetmedi galiba. Kuleyi sana döndürdü. Ee.
Deniz geliyorum arkana doğru. Bak buraya biri geliyor. Birisi geliyor.
Ben mid'e tepe atıyorum.
Bana rune lazım ya.
Sen kalsana mid'de. Attım ya.
Umarım rune çıkar.
Bana getirdim sana. Alın al al. Nice.
Tamam. Benim farmım burada bitti.
O fight'ta birisi öldüm ya, takip edemedim.
Öldü öldü. Benim fire stickler öldü.
Geldim yukarıya.
Birisi burada hala.
Umarım Runus da çıkar.
Vanguard'ı bitmiş.
O Rigi.
Portal burada.
Beyler dikkat.
Onlara bir şeyler atıp da al istersen, geldim.
Koşuyorum. Koşuyorum.
At ultini, at ultini.
At at ultini multini her şeyini salla koşuyorum.
Çift slow. Şunu da attım.
Deniz ölme sadece.
T P kalmadı.
Sadece ölme.
Silence'ım kalmadı. Dikkat edin.
Yakalardık lan.
G G
Yakalayabiliriz.
Mide
G
geldi abi.
koşacağım. Mide, mide koşacağım.
G verdi.
Benim skill'lerim cooldown ama bu arada.
Biz hiç değilse savaşmıştık geçen oyun.
Ursa kuruyanı kuruyanı dikkat et.
Abi Mider iki
Kesti.
Iki burada.
gönderirse normal değil mi?
Ne oluyor lan?
Aha vermişler.
Aha.
Biz hiç değilse alnımızın akıyla savaştık.
Abi hakikaten iki kill, üç beş kill alırdık ya.
Ahmet birinci çıktı abi.
Şüphe bile etmedim.
Serinin devamı için videoyu beğenmeniz yeterli. Tüm abone olan ve katıl butonuyla destek verenlere sonsuz teşekkürler. Ateşcan bin üç yüz kırk iki, Mehmet Kabak bin dokuz yüz üç ve Nekroakilyo'ya üst düzey katkılarından dolayı ayrıca teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.